Bakın ilk işlem şuradan başlıyor. Saat 2.49'da başlıyor. İşlemlerin tamamının bitme saati 02.57. Yani yaklaşık 8-10 dakika içinde hesabımdan 300.000 TL nakit çıkış olmuş.
Nasıl oldu bu durum? Yani öyle nasıl bir şok yaşadınız ki saat 4'te 3'te sizin telefonunuza girebildi?
Yani bu süreç başladı. Ben telefonum bozuldu diye telefoncuya götürdüm. Telefonu sıfırladı ve bana verdi. Ben de özel bir bankadan işte maaşımızı alıyoruz. Artı para kullanılmış. Hesabıma inanamadım. Hesabımın bir de ayrıntısına girdim ki 215 bin lirada kredi çekilmiş. Kredi tanımadığım kişilere hesaplara EFT ile gönderilmiş. Bu belki bundan olmuş diye düşünüyorum ama zayıf ihtimal. Ama şimdi ben bu olaydan sonra araştırdım. Hesabı boşalttılar, bizi borçlu yaptılar. Yani 59 bin lira, 215 bin lira ya borçlandırdılar. Yani biz burada mağduruz. Yetkililerin gerekeni yapmasını istiyoruz.
Zaten bu şeyi de var.
Ele geçirildi, ikinci şahıslara, üçüncü şahıslara böyle gönderildi. Yani hesabından hangi, onu aslında biz de araştırdığımızda böyle birilerine, ikinci şahıslara, üçüncü şahıslara hesap kiralayarak bu işlemleri yapanlar varmış. Geldi. Biz gerekli başvuruları yaptık. Şikayette bulunduk emniyete. Bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Ben asgari ücretle çalışan bir insanım. Yani bu parayı ödeme imkanım yok. Adım Ali Akbaş, Elazığlıyım. Elazığ'da özel bir şirkette satış danışmanı olarak çalışmaktayım. Olay ben gece uyurken, gece 3 civarlarında gerçekleşiyor. Yani telefonum arızalanıyor. Ben telefoncuya götürüyorum telefonumu. Yani bir sorunu vardır diye, herhangi bir sorunu var mı diye götürdüm. Telefoncu bana sorunu giderdikten sonra akşam teslim etti. Ben de programları yükledim tekrar ve telefonumu açtığımda büyük bir sorunla karşılaştım. Yani benim adıma, benim onayım olmadan telefonum ele geçirilmiş, iznim olmadan hesaplarıma giriş yapılmış ve hesabımdan nakit para çekilmiş, hem kredi çekilmiş ve beni mağdur duruma düşürmüşler. Yaklaşık 300 bin lira civarında bir mağduriyetim söz konusu. Benim adıma kredi çekmişler. Özel bir bankadan maaşımı aldığım için. O hesap ele geçirilmiş. Sanki işlemi ben yapıyormuşum gibi hesabımı ele geçirmişler. Onay vermişler ve yani bu 10-15 dakika süre içinde beni 300 bin lira mağdur ettiler. Tabii ben bu akşam bu olayı fark ettikten sonra hemen karakola gittim, ifade verdim, şikayette bulundum.
Bu olay gerçekleştiği anda hemen bankanın müşteri hizmetlerini aradım. Olayın ayrıntılarını öğrendim ve onlar da hesabımı bloke ettiler o anda. Yani bunu daha önceden yapmaları gerekirdi aslında ama burada haber vermeden, benim onayım olmadan yapılmış bir işlem. Biz hemen karakola gittik ve şikayette bulunduk. Süreci bekliyoruz şu an. Hesap ayrıntılarını ben şimdi bu işlem hafta sonu olduğu için ayrıntılarını göremedik ve ben ilk iş gününde bankaya gittim. Hesabın ayrıntılarını gördüğümüzde bu hesaptan çekilen paranın nereye gittiği belli. Yani ikinci, üçüncü şahıslara havale edilerek yapılmış. Bankada gerekli yazışmaları yaptı başlangıç aşamasında. Şu an bekliyoruz yine. Yani aslında biz de bu araştırmayı yaptık bu olay başımıza geldikten sonra. Hep böyle ikinci, üçüncü şahıslara hesapları kiralanıyormuş. Biz bunları hep okuyorduk ama benim de başıma geldi. Muhtemelen böyle bir uygulama var. Hesapları kiraladılar birileri adına ve bu işlemi gerçekleştirdiler. Yani yapılan işlem benim hesabımdan çekiliyor, başka hesaplara havale yapılıyor. Hemen 5-10 dakika içinde. Bu bence bu kadar kolay olmamalı. Yaklaşık bir ay önce bir program indirmiştim. Belki ondan olur mu bilmiyorum ama zannetmiyorum. Yani bir ay önce böyle bir maç izleme programı falan indirmiştim. Bundan olacağını düşünmüyorum. Yani bunu da bu olay başıma gelmeden bir hafta önce de silmiştim bu programı. Şöyle söyleyeyim, yani buradan da mailime müdahale edilmiş. Oradan da ben görmeyeyim diye herhalde ki çöp kutusuna atılmış. Mailim çöp kutusuna gönderilmiş. Ben bunu daha sonra fark ediyorum. Yani programı yükledikten sonra ayrıntılarına girdikten sonra fark ettim bunu. Yani bayağı profesyonel çalışmış bu yapan kişiler. Yani şöyle söyleyeyim, bunu yaklaşık böyle 3 civarları başlıyor. 10 dakika içinde beni 300 bin lira civarında dolandırdılar. Yani bu yapan kişiler. Bu olayın kimsenin başına gelmesini istemeyiz ama biz hep telefonda veya işte haberlerde okuyorduk. Bizim de başımıza geldi. Ben asgari ücretle çalışan biriyim. Yani bu krediyi ödeyecek durumum yok. Ve mağduriyetimin yetkililer tarafından görünmesini ve giderilmesini rica ediyorum. Savcılığa da gerekli şikayetimizi yaptık, şikayette bulunduk. Bekliyoruz sonucunu. Yetkililerden rica ediyoruz, gerekeni yapsınlar.